Merhaba. Gene ben geldim. Evet. Sıkılmadıysanız benden başlayalım. Bugünkü konumuz birlikte cilt bakım rutinim olacak. Şimdi diyeceksiniz ki ya neden böyle bir konu çekiyorsun? Bir kere benim kanalımın içeriğinde cilt bakım rutini kesinlikle var. Çünkü bu hayatta en sevdiğim konu cilt bakımı olabilir. Ben size günlük neler kullanıyorum, neler yapıyorum, neden hala güldüğümde, kaşımı kaldırdığımda buralarımda çizgiler çıkmıyor. Ben bu arada 24,5 yaşındayım. Neden buçuk? Aralıkta 25 olacağım. Evet, şimdi hep birlikte yavaş yavaş günlük neler kullandığımı size göstereyim. Şu masayı şöyle bir çekelim. Çünkü önümde dursun, yavaş yavaş size göstereyim. Şimdi arkadaşlar sabah uyandığımda muhakkak ve muhakkak ben 500 litrelik bardaklara yarım limon sıkarak aç karnına C vitaminimi bir güzel alıyorum. Ondan sonra bunun peşine bu ginseng, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Ginseng, redginseng diyorlar. Sadece Kore'de yetişiyor. Çin'de de var ama red ginseng'in orijinali sadece Kore'de yetişiyor. Red ginseng'i bunu kendi bu paketin içinde çıkmıştı. Ben bunu aldığımda bu paketin içinde bir kaşık ölçek çıkmıştı. O kaşık ölçeğiyle her gün yaz kış demeden redginseng kullanıyorum. Bakalım faydaları nelermiş? Evet, buldum. Birlikte faydalarına bakalım. Red ginseng'in faydaları: ginseng güçlü antioksidan özelliği sayesinde bağışıklık sistemini koruyor, hastalıklara karşı vücuda destek oluyor. Ginseng adaptojen bir madde salgıladığından vücutta dengeleyici bir etki yaratıyor. Bu sayede vücudu sinir ve stresten koruyor.
Sinir ve stresten uzak kalmayı başaran vücutta beyin fonksiyonları daha sağlıklı bir şekilde çalışıyor, konsantrasyon artıyor, hafıza güçleniyor. Bu özelliği sayesinde beynin daha zinde ve enerjik olmasını sağlıyor. Vücuda canlılık katıyor. Kötü kolesterol üzerinde dengeleyici etkileri bulunan ginseng düzenli ve ölçülü kullanıldığında kolesterolü düşürüyor. Aynı şekilde tansiyonu da sağlıklı bir düzeyde seyretmesine destek oluyor. Ginseng içindeki faydalı maddeler sayesinde kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskini de azaltıyor. Kalp ritmini düzenli bir şekilde devam etmesinde vücuda destek oluyor. Afrodizyak etkisi olduğu da bilinen ginseng hormonların düzenli olarak üretilmesine yardımcı oluyor. Yani hormonları dengeye getiriyor. Herhangi bir kadınsal hastalığınız veya erkeksel. Ha, ben doktor değilim, yazanı okuyorum sadece. Bunu kesin yapacak diye bir şey söyleyemem. Güçlü antioksidan özelliği sayesinde vücuda sadece girip nezle gibi basit hastalıklara karşı güçlendirmeyen ginseng aynı zamanda kanser gibi ciddi rahatsızlıkları da önlüyor gibi bir yazı var. Hatta ekran görüntüsünü de alıyorum. Bunu da şuralara bir yere, evet şurada boşluk var, buraya yerleştireceğim. Ondan sonra dediğim gibi cildi sadece dışarıdan beslemek önemli değil, içeriden de beslemek gerekiyor. Ya bu bir de antioksidan özelliği çok çok fazla antioksidan özelliği. O yüzden dolaşım sistemini hızlandırdığından kan daha fazla cildimize dolaşım yapıyor ve daha geç yaşlanmanıza da yardımcı oluyor ginseng. Ne dedim? Limonlu suyumu içtim. Kendi ölçeğimde ginseng'i sabah kullandım. Ondan sonra arkadaşlar buna yeni başladım. Voonka'nın eczacıbaşı olması gerekiyor. 32 tabletlik kolajen hidrolik asit tabletleri var. Daha buna başlayalı 3 gün oldu. Yani bunun hakkında çok faydalı tarzı bir şey söylemem için daha çok erken. Bunları da şöyle, ben sadece günlük rutinimi söylüyorum. Ginseng'i kullandıktan sonra daha yemek yemeden, kahvaltı yapmadan su bardağı ölçeğiyle 200 milimle bu kolajen tabletini içiyorum. Dediğim gibi bu sabah rutinimi bitirdikten sonra ben her gün kahvaltımı da yapıyorum. Bunları kullanıyorum, kahvaltımı yapıyorum. Her gün ama her gün doğal ürünlerle kendime maske hazırlarım. Yani bu doğal ürünler ne? Salata, domates, pirinç, bulgur, pancar, nişasta, mısır unu, pirinç unu, Daha aklıma gelmeyen birçok şey. Muz, yumurta gibi birçok doğal ürünle cildime muhakkak kendim, kendi tariflerim bir ürün hazırlayarak cildime sürüp yarım saat bekletip yıkıyorum. Ondan sonra artık günlük ne kullandığıma geçebilirim. Benim hayatımda olmazsa olmaz diyeceğim tek serum vitamin C serumu, yani C serumu. Vitamin C serumunu muhakkak hayatımdan asla çıkartmam. Öyle bir antioksidan özelliği var ki bu serumun. Yüzünüzde sivilce mi çıktı, leke mi var, yüzünüz birazcık yorgun mu hissediyor? C vitamini hemen onarıyor. Kesinlikle hayatımda tek vazgeçmeyeceğim serum C vitamini serumu. Ya illa Stabilish Vitamin C Complex Ultra Glow Serum Skin Perfection Series diye bir markanın serumu olmak zorunda değil. Hatta benim favorim Kiehl's'ın C vitamini serumu. Onu buralara bir yere bırakacağım. Ne olduğu hakkında hani ben o serumdan, Kiehl's'ın C serumundan 3-4 tane bitirdim. Sadece bunu bir arkadaşım önerdi. Denemek istedim. <laughs> Cildim bu arada benim kobay faresi olduğu için yani neyi yeni buluyorsam wow, bu ürün güzel mi değil mi diye muhakkak deniyorum. Şimdi size bu C serumu hakkında böyle bir bilgi vermeden yüzümü yıkadıktan sonra yarım saat sonra ilk önce ilk kullandığım serum Collagen Beauty Booster'ın Kolajen serumu Skin Perfection Series'ten böyle bir serum. Dediğim gibi arkadaşımın önerisiyle bu markayla tanıştım. İlk önce 3 damla alnıma, 2 damla yanaklarıma olmak üzere toplam 7 damla yüzüme bu serumu kullanıp yüzüme şu şekilde yukarı doğru masaj yaparak yediriyorum. Hemen arkasından vitamin C serumumu kullanarak gene bu markanın fiyatlarını falan buralara size yapıştırırım bu markanın. Kesinlikle hani ben bu marka hakkında wow çok iyi marka tarzı bir şey söyleyemem. Çünkü markayla yeni tanıştım. Bu C serumunu kullanıyorum. Hemen kolajen serumunun arkasından. Zaten ikisi aynı markaya ait. Sadece şöyle ekleyebilirim. Kiehl's'ı kullandığımda, sabah kullandığımda akşama kadar tazeleme ihtiyacı duymuyorum. Ama bu markayı kullandığımda akşama kadar bir tazeleme ihtiyacı duyuyorum şahsen.
Bu iki serumu da kullandıktan sonra gene aynı hareketlerle yukarı doğru yüzüme bu şekilde küçük masajlar yaparak yüzüme yediriyorum. Hemen arkasından The Ordinary'nin Buffet Copper Peptides 1% tarzı peptit serumu var. Bu peptit serumu nedir? Şimdi yüzümüzde, yani daha doğrusu derimizi oluşturan ham madde kolajen maddesidir. Bu kolajen maddesi siz yaşlandıkça 25 yaşında sınır koyarlar. 25 yaşına kadar üretir, 25 yaşından sonra üretmesi durur ve yavaş yavaş kırılır. Yani çözünür. Bu kolajen madde çözündükçe yüzünüz aşağı doğru sarkar, kırışmaya başlar. Yani bebeksi cildiniz yavaş yavaş kaybolup yer çekimine doğru yenik düşüp aşağı doğru iner. Ve bu kolajen maddenin ham maddesi ise, yani hücrelerini oluşturan madde ise peptitlerdir. Peptitler yardımıyla kolajen madde üretimi hızlanır. O yüzden ben The Ordinary'nin Buffet Copper Peptides 1% tarzı bir serumunu kullanıyorum. Yani %1 oranında peptit serumunu kullanıyorum. Yaklaşık 1,5 saat geçtikten sonra bu rutinimden Kore markasının iki tane aynı markadan şöyle serumu var. O kadar güzel nemlendiriyor ki aşığım. Bu iki seruma aşık olabilirim. Benyo diyeceğim çünkü Kore ismi olduğu için nasıl telaffuz ediyorlar tam bilmiyorum. Ama Türkçesi Banyo. Birisi Kalactomy Niacin Essence. Özü Maya'dır bunun. Maya ne işe yarar? Bu arada Maya'dan da kendim doğal cilt bakım ürünü yapıyorum. Onu da isterseniz aşağıya yorum yazın. Birlikte Maya'dan bir cilt bakım ürünü yapabiliriz birlikte. Maskesi desem daha doğru olur. Bu maya içinde %97 oranında bulunuyormuş. Sivilceleri kurutmaya yarıyor. Yani yüzümde küçük küçük sivilceler çıktıysa hem sivilcelerim kuruyor hem de aynı şekilde nemlenmesine yardımcı oluyor. Ondan sonra aynı markanın bir Fade Complex ampulü var. Bu şekilde gösteriyorum. Bu Kore ürünlerini ben Türkiye'de koreandy diye bir markadan temin ediyorum. Hatta bunun ekran görüntüsünü birlikte alıp size de göstereyim. Koreandy diye. Şu an evet alıyorum. Bu ürünleri bulmaya çalışıyorum.
Buraya bir boşluğa size bu ekran görüntülerini hep göstereceğim. Evet. Şimdi buldum. Şu ürünün faydalarını birlikte sizinle okuyalım. Cildin ışıl ışıl daha berrak görünmesine katkı sağlar. Doğal içerikleriyle cilt tabakasını güçlendirip cilt dokusunu yenilemek, kırışık görünümünü azaltmaya yardım olur ve müthiş bir yüze nem verir. Bu ürünleri de bitirdikten sonra günlük rutinimde artık bir şey yüzüme kullanmıyorum. Herhangi bir ham, yani içeriden besleneceğim bir şey de artık almıyorum. Hatta günlük hayatımda makyaj da yapmıyorum. Dışarı çıkacaksam, okula gidiyorsam veya birisiyle görüşeceksem makyaj yapıyorum. Hatta dışarı çıkacaksam, işim falan yoksa, sadece yürüyüş falansa katiyen makyaj yapmıyorum. Güneş kremimi sürüp dışarı çıkıyorum. Akşama kadarki rutinim bu. Akşam 7-8 gibi ginseng ve kolajen madde hariç bu gösterdiğim serumları aynı anlattığım şekilde tekrar kullanıyorum. Sadece ekstra olarak Kiehl's'ın Midnight Recover Concentrate serumu var. Yani Midnight serumu var. Arkadaşlar bu serum mucize. Bu serum benim bebeğim. Yani aşığım. Ben bundan 5 kutu bitirdim. Gerçekten 5 kutu bitirdim. Size bahsetmiştim ya, bu Kiehl's'ın C vitamini serumunu da buraya koyacağım. Kiehl's'ın C vitamini serumuyla birlikte ben bunu Midnight'ı da birbirine karıştırarak yatmadan 5 dakika önce cildime kullanıyorum. Şu şekilde. Yani C serumu, Kiehl's'ın C serumundan 2 pompa sıkıyorum. 4 damla Midnight serumundan kullanıp elimde karıştırıp cildimin bölgelerine sürüp yukarı doğru masajımı yapıp 5 dakika sonra yatıyorum. Sabah 1 yaşındayım. Gerçekten. Sabah cildim benim 1 yaşında. Bebek. Yani aynaya bakın, mucizeler yaratmış. Gerçekten bu Kiehl's'ın C vitamini ve Midnight serumu mucizeler yaratmış. Ben bundan 5 kutu, Kiehl's'ın C vitamininden de 3 kutu bitirdim. Yani buraya bilgilerini, ücretlerini falan muhakkak yazacağım. Ekstra dediğim gibi akşam sadece rutinime bunu ekliyorum. Bunu da koyduktan sonra size Voonka'nın alfa lipoik asitinden bahsedeceğim. Gene Eczacıbaşı'nın, şöyle tam net göstereyim. Özellikleri neymiş birlikte bakalım. Hemen ekran görüntüsünü de alayım.
Birlikte bu lipoik asit ne işe yarıyormuş? Hemen bir bakalım. Faydaları. Okey. Ekran görüntüsünü açmayı unutmuşum. Hemen açıyorum. Evet. Bir antioksidandır. Kanser önlemekte ve tedavi etmek için kullanılır. Şeker hastalığına bağlı şikayetlerin komplikasyonunun tedavisi, ilaçlara bağlı işitme siniri hasarını tedavi etmek için, HIV ve AIDS'i tedavi etmek için, hepatit, karaciğer hastalığının tedavisinde alfa lipoik asidin yanı kanıtlanmaktadır. Diyabet, yani şöyle söyleyeyim. Bu alfa lipoik asit şekere bağışıklığı olmayan, yani insülin artışını önlemek için müthiş bir vitamin ve antioksidandır. Kesinlikle cilde çok iyi geliyor. Faydalarını bunu siz de araştırın. Ben kullanmanızdan yanayım ama dediğim gibi herhangi bir doktor, dermatolog, cilt doktoru veya herhangi bir işte nöroloji doktoru değilim. Sadece günlük rutinimde ne kullanıyorum onu anlatıyorum. Bana iyi gelen size iyi gelecek diye bir şey yok. Bunu buraya eklemek istiyorum. Bu tarz bunu da kullanıyorum. Ne zaman kullanıyorum bunu? Bunu sabah değil, akşam yemeğinden sonra kullanıyorum. Yani akşam yemeğimi yiyip yaklaşık 10 dakika sonra üstüne bunu kullanıyorum. Ve şunu son olarak eklemek isterim. Ben Voonko'nun, yani gene Eczacıbaşı'nın omega 3 tabletini kullanıyorum. Ekran görüntüsünü buraya bırakacağım. Fiyatı nereden temin ettiğim 32 tablet gene kullanıyorum. Arkadaşlar omega 3'ü herkesin kullanmasını öneriyorum. Omega 3 için bilinen yanlışlardan birisi kilo aldırdığı. Böyle bir şey yok. Katiyen kilo aldırmıyor. Ben omega 3'ü içinde zaten bu gene Eczacıbaşı'nın bu markasının içinde gene 32 tablet oluyor. Yani bir ay kullanıyorum, sonra 3 ay ara veriyorum, bir ay tekrar kullanıyorum, 3 ay ara veriyorum tarzı omega 3'te bir rutinim oluyor. Muhakkak omega 3'ü hayatınıza alın. Omega 3'ü ne zaman kullanabilirsiniz? Sabah ben hani şu an bitti benim omega 3'üm, bir 3 ay dinlenmem var. Kolajenle birlikte omega 3'ümü de alıyorum.
Taze. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Yani size arkadaşlar diye hitap etmek çok samimi gelmedi. Dostlar diyeyim. Dostlar bugünkü videomuz bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın. Buraya Instagram'ımı yazacağım. Buradan beni Instagram'dan takip edin. Haberdar olalım birlikte neler yapacağız. Çok istiyorsanız aşağıda yorum atın, birlikte doğal cilt bakım ürünleri yapabiliriz. Haberdar olayım, istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Ve kanalımı beğendiyseniz lütfen takip edin. Sizi çok seviyorum. Birlikte tekrar diğer videoda görüşürüz. Bu arada bu video yayınlandığında ben Samsun'da olacağım. Samsun'daki seyahatimizde sizinle görüşürüz. Yeni videomuzda Samsun'da görüşürüz.